Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, evet ben Tourus, hatırladıysanız. Evet, belki mod paketini hatırlamışsınızdır. Durun bir dakika. FPS 3 lan. Tekrar gireyim mi? Selamünaleyküm arkadaşlar. Belki bu mod paketini hatırlarsınız. Lukes Parasite Paradise Exodus mod paketini hatırlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi biraz hile yapacağız. Pistol alacağım. Modlar özledim. Oğlum 1.12.2 modları çok iyi ya. Pistolün bir de mermisi var. Ne diyor oğlum? Oğlum lan. Tamam. Bunun dışında bir iki bir envanter yapalım. Tamam. Dur efendim. Lukes Parasite Paradise Exodus. Tekrardan hoş geldiniz. Bu seriyi hiç sevmiyorum. Ama çekmekte zorundayım. Sevmiyorum dedim mi? Seviyorum aslında da bak. İlerleyen günlerde o kadar çok şey yaşanıyor ki seriden bıkıyor hale geliyorsun. Bak mesela daha ilk gün. Oh, biraz nostaljik oldu lan bu seri, uzun zamandır oynamıyorum. Ana. Ay pardon. Bir de artık 7. sınıfım. Çok da küfür etmeyeceğim artık. Yani artık küfür etmek pek şey olmuyor. Havalı saymıyorum kendimi küfür edince. 6. sınıfta ana bacı giriyordum herkese. 6. sınıf, 6. sınıf. Burada korku modlarından sadece bir tanesine devam edeceğim. O da normal. Diğer Proxy'de yani 3 seri birden aynı anda çekemem. Zaten bu hafta bugünden sonra videolar hep gece çekecek şu an. Gece 9 falan. Büyük ihtimalle yani. Videolar yine uzun olacak. Uzun videolar atmaya çalışacağım yine size.
Abi short falan atmayacağım ben. Ben hep uzun video atacağım. Kim izliyor, kim izlemiyor. Umurumda değil. Ben bu işi zevk için yapıyorum. Yani belki ilerleyen dönemde para kazanırım da. Şimdilik öyle bir amacım yok ya. Çünkü tanıdığım YouTuber'lardan hele ki en büyük şeyi Baldibek. Adamı ilk başta izliyorum, küfür makinesi. Şimdi izliyorum. Ama videosunda bir tane bile küfür yok. Ya tamam, mizah anlayışı gene komik. Güzel de. Yani abi videolarda küfür olmaması bana biraz garip geliyor ya. Nasıl desem. Çünkü yani abi düşünsene, eğlendiğim bir adamın bütün eğlencesinin bozulduğunu. Baldibek izlerken bana öyle oldu. Ya Baldibek'i tabii ki hala izliyorum da çok eskisi gibi değil. Ya bir video 3 korku oyun attığını falan izliyorum. Onun dışında çok izle ana pardon, onun dışında çok izlemiyorum. Oğlum hiçbir demir yok burada bir yerde ya. Buraya bir yere kurulacağım bu arada. Da. Tamam, devam ediyoruz. Aa, tam şuraya yap ya da yok ya. Burası çok şey olmadı. Ya ne diyorsunuz? Buraya yapayım mı? Yoksa daha mı ileri gideyim? Bakayım bir yerlere. Aa, burada şey mi var lan? Evet. Dur, doğsun bir. Dur, bağırmayın ya. Pardon arkadaşlar. Demirleri alak. Ya baskın yiyorum. O kadar diyorum video öncesi gelmeyin diye. Ya gene geliyorlar, gene geliyorlar. Bunu kazanmıyorum ben. Oha. No tool diyorlar.
Biraz daha gezi. Bak ağzımı açtırmayın. Daha kaçıncı gün? Daha birinci gün bak. Ya da fırtına mı şey yapacağım? Oğlum şöyle güzel bir yer vardı burada bir yerde. Nerede ya orada? Güzel bir yer. Köy var. Ulan köy bulduk ya la. Vallahi köy bulduk. Oh yeah. Ben bu köye yerleşirim. Hacı. Şimdi dur şuradan birinden yatak çalayım. Burada değil. Burada kilise var. Aa, bak tam şuraya. Ne? Üstüne ne? Oğlum hiç mi yatak yok? Bir tane köyde yatak olmaz mı ya? Oğlum biraz kılıç kullan. Ya şey silahla öldürüp. Heh. Bir tane. Oo, kömür de buldum. Çok iyi lan. Aa, hemen aslında şurada. Şu demirleri pişirelim. Oğlum ilk günden ne güzel şey yaptık la. Vallahi. Daha parazit de ilerlemedi. Şükür. İlerlemesin zaten. Neyse. Gel bakalım. Şimdi şunları dönüştürelim. Şöyle. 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 Tamam. Çok güzel. Burada pişti mi? Almaya gel. Burada niye tabela var? Neyse. Aha, tam şuraya yerleşeceğim de. Kapısı nerede? Çok iyi. Çok iyi de benim olduğum yerde niye fırtına çıkıyor? Neyse inşallah buraya uğramaz. Şu, oğlum şunların içinde falan mı? Ha yok. Burada tam benim kalacağım yer böyle. Burada zaten yatak vardı ya, hatırlıyor musun? Ben niye yatak aldım? Ha, varmış lan. Bak tam gözlem kulesi. Oy. Ver bakayım şunları sen.
Tam demir kılıç çok iyi. Deri pantolon yiyek. Saat. Oğlum saati ben ne yapayım? Tamam dursun sol elimde. Ya da yok. Şuna bak. Ah lan keşke olsaydı ya. Ya dur bir. Hep madene ben böyle gideceğim. Bak sol eline ateş ediyorum. Şöyle vuruyorum. Yapma yapma. Oğlum ben burada kalacağım. Yapma lan. Lan harbi sonunda düzgün ay. <laughs> Allah. Alta gidiyorum. Şöyle gideceğim. Tamam. Murat ne diyor lan oğlum? Neyse ya videoyu kısa Ya bak. 30 o Tövbe estağfurullah. Her neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu kısa keseceğim ben. Diğer videolar çok uzun oldu. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yumruk ama. Ya.